Evet arkadaşlar, bugün kutu açılımı yapacağız. İşte bu burada bir sürü ödüller biriktirdim. Ve ilk hediyemizden başlayalım. İlk set hediyelerinden ilkinden Ender, diğerinden de Ender, diğerinden de Ender. Enderler hat-trick yaptı. Diğerinden de olsun. Ama iki yüz altın. Ender, Enderlerin kralı. Enderlerin süper Ender. Enderlerin kralı geldi işte. Ender grubu. Süper Ender yeni. Şimdi kredilerden başlayalım. Kredilerde devam ediyoruz. Ve açılmadı. Elmas açmaya çalışacağım. otuz ikiye kadar gelemem, göremem. Göremem arkadaşlar. on elmas benim yirmi elmasım var. İstemiyorum, o kadar açmayacağım. Ve videomuz bu kadardı. Biraz kısa ama. Ya da yok, biz bir, bir maçta oynayacağız. Böyle göstereyim. Brock. Ay yeni kesin Brock. Eskisi daha güzel. Böyle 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 böyle. Hemen yükselt hemen. Ve ilk, ilk, ilk sekiz seviyemiz Brock mu? What the? Hadi hadi kalsın da tamam kaldı. Bu ne? Roket yakıtı. Yani kaçabilmek için bu. Ve kaldı bundan da derken ve şunu da şöyle bir dur. Şuraya da Brock. Şuraya da Brock. İşte sana bir Brock. Brock, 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 Brock. Lan heh. Brock. Tamam, bunlar da yok. Brock. Ama almayacağım ve bu da videomuz bitiyor. Görüşürüz.